Defterimi aldım ve kendime yılın son 4 ayında hala yapmamış olduğum, hala adım atmamış olduğum hedeflerimi yazdım. Yani yılın son 4 ayında geldiğimiz noktadan kendimizi bir adım daha bile olsa ileri taşımak için yazdıklarım var bu defterde. Ben genel olarak her şeyi yazan bir insanım ve her şeyin düzenli olması lazım benim için. Yani yazılı olması lazım çünkü gerçekten unutuyorum. Yani kafamda sürekli farklı fikirler oluyor ve sürekli bir şeyler unutuyorum. Bu yüzden de yılın son 4 ayını planladım. Bu plan şöyle değil. Eylül ayında bunu bunu yapacağım, bunlar kesin olacak gibi değil. Sadece yapmak istediğim şeylere kendimi götüren adımlar bunlar. Çok katı kurallar ya da katı şeyler değil tabii ki de. Daha önümüzde 4 ay var ve 4 ayda her şey değişebilir. 4 ayda önümüze çok güzel fırsatlar çıkabilir. Ben şuna çok inanıyorum. Bir anda her şey olabilir. Hatta yaşadıklarımız da anlık şeyler. Her şey bir andan ibaret değil mi zaten? Evet, ben de bunun için yazdım. Ve ilk önce şöyle yaptım. Eylül ayı için hedeflerimi yazdım. Yani Ekim'de, Kasım'da bunları ilerleteceğim ya da bakacağım ne kadar ilerledim diye. Ben zaten şu an Almanca çalışıyorum. Gelmeden önce de ben İngilizce çalışmaya kafayı takmıştım ve sürekli İngilizce çalışıyordum. Sonra IELTS'e falan girdim hatta. Gerçekten bu bana çok iyi geliyor. Karnımdaki o şişlik falan mesela uzun süredir yok. Türkiye'deyken benim sürekli bir şişliğim oluyordu. Ama burada aynı şeyleri yememe rağmen, hatta daha fazla ekmek tüketmeme rağmen hiç o şişliği yaşamıyorum. Neden? Bunu da bilmiyorum. Şunu anlatayım. Bunun içinde kefir var. Bir kaşık falan bal ekliyorum. 2 tatlı kaşığı da chia. Çok iyi geliyor. Çok seviyorum bunu. Yani mesela sabahları o tatlı isteğimi çok azaltıyor. Gelelim hedeflerime. Şöyle rahat edemedim pek. İlk önce hedeflerimi şöyle ayırdım. Mesela kişisel bakıma sağlık diye yazdım. Daha sonra ders diyeyim. Dersten kastım da dediğim gibi Almanca ve dil çalışmak. Sosyal medya için de bir şeyler yazıyorum. Eskiden çok şey yapardım. Mesela üzgün hissettiğimde ya da böyle kendimi içinden çıkamadığım bir durumda hissettiğimde hep böyle yazardım. İşte kendime not ya da kafamdaki şeyleri yazardım. Çok iyi geliyordu. Sonra bunu bıraktım. Neden bıraktım bilmiyorum. Bir anda bıraktım. Ve bir daha hiç yazmamaya başladım. Buna geri dönmek istiyorum aslında. Yani bilmiyorum, bu bana iyi geliyordu. En azından bu ay biraz da olsa deneyeceğim. Size defterimi göstereyim. Bir tane defter almıştım Türkiye'den gelmeden. Bir dakika. Böyle bir defter almıştım. Hiç doldurmadım daha. Başlarken böyle bir kısım var. Burada Kendinize mektup yazıyorsunuz. Bu defteri doldurmaya başlarken ne hissettiğinizi ve biterken ne hissettiğinizi yazıyorsunuz. Sonra haftalık haftalık oluyor ama bu bir yıllık olan bir defter değil. Daha kaç haftalık olduğunu hatırlamıyorum. Ama bir yıllık olan bir defter değil, daha az. Burası haftalık değerlendirme kısmı. Haftalık değerlendirme kısmında burada şöyle göstereyim. Yapılacaklar var. Daha sonra rutinlerim, rüyalarım, gözlemlerim, aktivitelerim. Burada da günlük olarak doldurmanız gereken yerler var. Minnettar olduklarım, modum, su hedefim. Özellikle benim için su çok önemli ve hala hiç içmiyorum. Gerçekten kuruyup kalacağım en sonunda. Günün öncelikleri, bugünün enleri, güne bir anı bırak, bugün deneyimleyip öğrendiklerim, bugün başardıklarım, bugün hayatıma çekmek istediklerim, niyet ettiklerim, beni tanımlayan 3 pozitif kelime gibi gibi. Çok tatlı bir defter. Şöyle göstereyim. Bu ay buna da başlıyorum. Bu defteri doldurmaya başlayacağım. Şöyle çok tatlı stickerlarım var. Bunlar farklı yerlerden gelen stickerlar da var galiba. Çok tatlılar. Bence çok modunu yükseltiyor insanın bu tarz şeyler. Çok hoşuma gidiyor. Bunu yapabildiğim günlerde, yani yavaşladığım günlerde, yavaşlatabildiğim kendimi günlerde yapmayı düşünüyorum. Çünkü ben o slow morning havasını bilmiyorum, çok yaşayabilen bir insan değilim. Çünkü sürekli bir şeyler yapıyorum ve kendimi durduramıyorum. O yüzden yaptığım zamanlarda bunu dolduracağım. Ama haftada en az bir gün bunu doldurmayı istiyorum. Çünkü bence herkesin haftada bir gün de olsa bir yavaşlamaya ihtiyacı var. Bir durup düşünmeye, kendini dinlemeye ihtiyacı var. Hedefim bu. Bunu tikledik. Spor hedefim var. Spor da ben Türkiye'deki düzenli yapıyordum. Düzenli olarak Reformer'a gidiyordum. Ondan sonra buraya geldiğimde tabii ki de o süreçte taşınma olunca ve farklı şeyler devreye girince spor rutinim kaydı. Ama yine de haftada 2-3 gün kesinlikle yapıyorum. Bisiklet aldım yeni. Mesela bisiklet binebilirim. Çok seviyorum bisiklet binmeyi. Özellikle buradaki yollarda binmek çok rahat. Hiçbir şekilde sıkıntı olmuyor. Sürücüler zaten size karşı çok saygılı. O yüzden yani rahat burada bisiklet sürebilmek. Ve ben de haftada kendime 3 gün hedefi koyuyorum. Haftada 3 gün spor ve hareket. Su, saç ve cilt konusuna geleceğim. Ben kat kat cilt bakımı ürünleri süren bir insanım. Ama yani seviyorum. Ne yapayım? Seviyorum. Benim de zevkim bu. Mesela gidip makyaj malzemesine para veremiyorum. Gerçekten içim acıyor verirken. Ama cilt bakımına veririm yani. Su konusunda hiç su içmiyorum. Gerçekten günde bir bardak su içiyorum belki. Çok tehlikeli olduğunun farkındayım ama bunu yapamıyorum.
Su konusuna kendime 2 litre hedefi koyuyorum. Yani 2 litre bile benim için çok iyi olduğu için yargılamayın. Saç ve cilt konusuna geldim. Saç olarak kendime yeni ürünler aldım. Size onları göstereyim. MAC'in kirpik kıvırcısını almıştım. Onun kabı. Ve gerçekten şöyle göstereyim. Yani etkili bir ürün. Benim kirpiklerim daha düzdü ve güzel olduğunu düşünüyorum. Şöyle kendime bir saç alışverişi yaptım. Ben hayatım boyunca saçıma hiç düzgün bir ürün almadım. Ve gittim gerçekten araştırıp TikTok'tan <laughs> araştırdım. Yeni ürünler aldım. İlk defa TikTok'a güvenip bir şeyler aldım ve beğenmeyeceğim şeyler olacağına da eminim tabii ki. Kérastas'ın böyle bir serumunu aldım. Belki biliyorsunuzdur bunu. Yeni saç çıkarıyormuş. Nasıl açacağım bunu şimdi ben? Herkes çok övmüş. Böyle bir serum. Kérastas'a aslında biraz güveniyorum. Çok keskin kokusu var ve Kate'in markasının böyle bir maskesi, pardon, saç maskesi var ve bunu gerçekten herkes övüyordu ya. Herkes övüyordu. Ama ben yine de güvenmeyip küçük boyunu aldım. Zaten 6 hafta kullanın diyorlar. Ve bu zaten 6 haftalık kullanıma ve benim saçıma çok yeterli bir ürün. O yüzden sonrasına sonra bakacağım. Sonra Olaplex No 6 aldım. Nemlendirici ve güçlendirici bir ürünmüş. Olaplex No 7'sini aldım. İşe yaramaz olan şeyleri de atıp kurtulmayı düşünüyorum. Buraya gelirken az bir kıyafet ve az ürünle geldim. Yani az ve öz. Cilt olarak da zaten kullandığım belli başlı ürünler var. Onlardan devam edeceğim. Retinol zaten artık sonbaharda geldiğine göre retinol rutinime devam edeceğim. Benim yüzüme çok iyi geliyor. Ben çok seviyorum retinolü. Evle alakalı da şu kararları aldım. Eve girdiğimizden beri biz hiç dolap düzenlemesi falan yapmadık. Yani eve girdik, yerleştirdik eşyalarımızı ve öyle şu anda hayatımıza devam ediyoruz. Ama gerçekten son zamanlarda böyle özellikle artık şeyler alındıkça o yerler karışmaya başladı ve karıştıkça ben artık böyle bir düzen oturtmam gerektiğinin farkına vardım. Özellikle mutfak <laughs> için söylüyorum bunu. Her hafta böyle küçük küçük mutfakları düzenlemeye karar verdim. Sosyal medyayı ben şöyle kullanıyorum her zaman. Bir içerik üretiyorum. Üretici zamanımda oluyorum. Üretiyorum, bırakıyorum. Üretiyorum, bırakıyorum. Geri çeken bir şeylerden biri. Ama şöyle, sosyal medya benim için birincilik hiçbir zaman olmadığı için maalesef ben de önem vermedim pek fazla.
Ama bir tık daha bunu kırıp en azından şöyle bir karar vardım. Yani en azından haftada belli bir içerik sayısı düşünüp buna göre paylaşım yapmayı düşünüyorum. Eskiden çok şey yapardım. Böyle yeni tarifler denerdim ve gerçekten çok seviyordum bunu. Bana çok iyi geliyordu. Ve bunu yapmaya karar verdim tekrar. Haftada bir tarif mesela gayet yeterli ve bana iyi hissettirecek bir şey. Haftada bir gün böyle bir yeni tarifler denemeyi düşünüyorum. Bunu gerçekten çok seviyorum. Ben yemek yapmayı zaten çok severim. Mesela evde hep ben yemek yapıyorum. İzmir'de de öyleydi. Orada da hep ben yemek yapıyordum. Bilmiyorum, benim güvenli alanım galiba yemek yapmak. Sevgi dilim de o. Arkadaşlarıma falan da hep yemek yapardım. Eve çağırırdım falan. Seviyorum bunu. O yüzden haftada bir gün kendime yemek yapma ve yeni bir tarif deneme yazdım. Asıl önemli yere gelelim. Ders. Günde kendime 3 saat ders hedefi koyuyorum. Sonuçta 24 saatin içinde 3 saat bir zahmet çalışayım yani. Siz de bir zahmet çalışın. Bu arada kızım sana söyledim, gelinim sen anla mı? Yok. Gelinim sana söyledim, kızım sen anla mı? Yok. Kızım sana söyledim, gelinim sen anla. Podcast yani günlük dinlemeye çalışıyorum. Bu da şey, yabancı dilde podcast. Mesela Almanca olur, İngilizce olur. Bunu her gün kesinlikle yapmayı düşünüyorum. Hafta sonu hariç. Tabii ki. Ve günlük de belli bir sayıda yeni kelime öğrenme hedefi koyuyorum kendime. Evet. Sağlıklı beslenmeye çalışıyorum ve sağlıklı besleniyorum da. Yani sağlıklı beslenmek dediğim de şu, aşırı derecede bu konuda takıntılı olmak değil. Sebze ya da protein ağırlıklı besleniyoruz biz genelde. O yüzden de bunu devam ettireceğim tabii ki de. Demek ben her şeyi erteliyordum. Yani bundan bahsetmiştim galiba bir videoda. Sürekli bir şeyler ertelediğime dair. Strese girdiğimde, herhangi bir olumsuzluk yaşadığımda bunu tekrar yeniliyorum yani. İnsanız, hepimiz bunu yapıyoruz. Kendinize ulaşılabilir ve sizi tatmin edebilecek hedefler koy. Gidip deftere oldu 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 yazıp önünüze bu fırsatlar gelmeyecek. Yani gerçekten olabilecek önünüze hedefler koymanızı gerektiğini düşünüyorum ve hayatımda her zaman da öyle yaptım. Yani ayrıca bence gerçekten sosyal medyayı hayatınızın merkezine alıp oradaki şeyleri özendirilmesi bu da ayrı bir konu. Emin olun, yani ben şahsen sosyal medyadan birçok kişiyle de tanışmış ve görüşmüş biri olarak size bunu söylüyorum. Gerçekten sosyal medyada gördüğünüz şeylerin %90'ı yalandan ibaret. Yani orada çok mutlu olan ilişkiler, çok mutlu sanılan insanlar gece yatarken ağlayarak uyuyorlar. Bence en önemli şey konfor alanınızdan dışarı çıkabilmeniz. Ben mesela kesinlikle konfor alanımın içinde durabilen bir insan değilim. Sürekli kendimi dürtüyorum bir şeyler için. Bazıları konfor alanında durmayı sadece sever.
Olabilir. Hedefiniz varsa konfor alanınızdan dışarı çıkmak zorundasınız. Önünüze çok güzel imkanlar geleceğine inanıyorum. Yani siz de buna inanın ve mutlaka konfor alanınızdan çıkın ve bir şeylerin size gelmesini beklemeyin. Mutlaka onlar için sizin de bir şey yapmanız gerekiyor. Yani bu küçük adımlar da olabilir. Bunları çok büyük, ekstra şeyler gibi düşünmeyin. Kadınız ve başarılı kadınlar olmak zorundayız. Kimseden bir şey beklemeyin. Yani her şeyi kendiniz yapabilirsiniz zaten. Evet, başkaları size yapar. Mutlaka eşiniz, sevgiliniz, arkadaşınız, aileniz size mutlaka bir şeyler yapar. Size mutlaka bir şeyler katar. Ama kendiniz bunu yaptığınızdaki o tatmin olduğunuz duygu başka hiçbir şeyde olmaz. Yani o yüzden bence her şeyi kendiniz yapabilirsiniz. Ben defterime kendi hedeflerimi yazdım. Umarım her şey hepimiz için çok güzel olur ve yılın son 4 ayını verimli bir şekilde geçirebiliriz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Mutlaka bu arada yaptığım tarifi sizinle beraber yapmayı düşünüyorum. Onu da paylaşacağım.